Ha, bravo.
Değerli, değerli basın emekçileri, bugün bayramın üçüncü günü. Aslında bir bayramlaşma programı gibi görünüyor ama böyle şartlarda bayramdan söz etmek, bayramın anlamının burada gerçekleştiğini söylemek mümkün değil. Burası mevsimlik tarım işçilerinin bir bölümünün yaşadığı bölge. Şereflikoçhisar'ın bir köyüne yakın bir bölge. Çadırlarda yaşayan bin beş yüze yakın insan var. Bunların yedi yüzü doğrudan tarlalarda emek sarf ediyorlar. Büyük bir kısmı Urfa'nın Suruç ilçesinden, e, Siverek'ten, Mardin'in Derik ilçesinden gelmişler. Ayrıca Suriyeli göçmen kardeşlerimiz de var burada. Onların da büyük bir kısmı Urfa'da ikamet ediyorlar. Haseke'den gelmişler. Şimdi çalışmak üzere buraya Şereflikoçhisar'da, e, Koçhisar'a e, gelmişler. Şartları anlatmaya gerek yok. Gerçekten sefalet şartları bunlar. İnsanlık onuruna yaraşır asgari bir yaşamın herhangi bir gerekliliği, şartı burada sağlanmıyor. Çok zor şartlarda hayatlarını sürdürüyorlar. Çok sayıda çocuk var. Eğitim imkanlarından yoksunlar. En büyük ihtiyaçları su ve elektrik. Bunu hep herkes dile getiriyor. Buna benzer yaklaşık on bölge daha bulunuyor. Yani toplamda yüz elli bin, on beş bin insan şimdi bu mevsimde bu şartlarda çalışıyorlar ve yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Peki neden? Neden bu şartlarda, bu ağır şartlarda hayatlarını kazanmak için, bir ekmek için böyle bir ortamda bulunmak zorundalar? Ülkenin kaynaklarının adil dağıtımı sağlanabilse bu yoksulluk, bu sefalet yaşanmayacak. Oysa biliyoruz ki kaynaklar yandaşlara gidiyor, ranta gidiyor, savaşa gidiyor. En ağır şartlarda çalışan işçiler, işçi kesimini mevsimlik tarım işçileri oluşturuyor. Bunu hep söylüyoruz ama bizzat buraya gelip bir arada bulunduğumuzda şartların ne kadar ağır olduğunu çok daha çıplak gözle ve çok daha acı, ağır duygularla E, tecrübe ediyoruz. Biz buradaki sorunların çözümü için elimizden geleni yapacağız. Biz işsizler için, köylüler için, emekçiler için, bütün çalışanlar için ve en ağır şartlarda emeği sömürülen, insanca yaşam şartları ellerinden alınan bütün insanlarımız için mücadelemizi her şart altında yürüteceğiz. Buradaki sorunları elbette dile getireceğiz. Ayrıca ihtiyaçların karşılanması için elimizden gelen her türlü çabayı harcayacağız. Burada bulunan bütün kardeşlerimize bunun sözünü veriyoruz. Bütün halkımıza, halklarımıza bu sözü veriyoruz. Bakın bu şimdi Mayıs ayındayız. Burada bulunanların sayısı on beş bin dedim. Soğan tarlalarında çalışıyor. Çok büyük bir kısmı. Şu anda hasat mevsimi değil. Soğanın yetişme mevsimi. Hasat mevsimi Ağustos, Eylül aylarına denk geliyor. O zaman burada çalışan ve yaşayan insan sayısı toplamda yüz elli bini bulabiliyor. Neden buraya bir çadır kent kurulmuyor? Neden buraya bir ışıklandırma, elektrik şebekesi kurulmuyor? Yıllardır aynı insanlar aynı bölgeden, bölgelerden buraya çalışmaya geliyorlar. Neden düzenli temiz su ve yine diğer ihtiyaçlar için kullanılmak üzere su sağlanmıyor? Neden bu insanların insan onuruna yaraşır şartlarda hayatlarını sürdürmeleri sağlanmıyor? Cevap bellidir. Cevap bu bozuk düzendir. Cevap ülkenin kaynaklarını yandaşa peşkeş çeken bu kirli düzendir. Bu düzeni değiştireceğiz hep birlikte inşallah. Hep birlikte insanlarımızın hepsinin onurlarına yaraşır bir ortamda, onurlarına yaraşır şartlarda yaşamalarını sağlayacağız. Bu bizim borcumuzdur. Bu bizim en önemli görevimizdir. Buraya gelmeye devam edeceğiz. İlçe başkanlarımız, il yöneticilerimiz buraya gelecekler. Bizler de yine zaman zaman gelip buradaki insanlarımızla sohbet edeceğiz, sorunlarını konuşacağız. Bu sorunların